15 Temmuz gecesi ülkemizin yaşadığı başarısız darbe girişimi de bir yönüyle büyük bir terör eylemidir. 246 vatandaşımızın şehadetine, 2194'ünün de yaralanmasına neden olan bu terör eyleminin faili ise FETÖ terör örgütüdür. Uzun yıllardır legal görünümlü kuruluşlar altında örgütlenen eğitim öğretim gibi, insani yardım gibi, diyalog gibi kavramların arkasına saklanarak devlete sızan bu yapı 15 Temmuz gecesi ordumuz içindeki militanları aracılığıyla kanlı bir darbe girişiminde bulundu. Bu örgütün en yaygın olduğu kıtalardan bir tanesi Afrika kıtasıdır. Afrika kıtası ülkelerinin bu örgüte karşı çok hassas çok dikkatli olması gerekir. Yarın eğer o ülkelerde devlete sızdıkları anda çok geç oldu diyebilirsiniz. Biz yaşadığımız için siz kardeşlerimizi uyarıyoruz. Vakit geçmeden diyoruz. Milletimizin demokrasisine, ülkesine ve bağımsızlığına sahip çıkması sayesinde hamdolsun bu ihanet teşebbüsü boşa çıkarıldı. Burada Afrikalı dostlarımızın ülkemiz ve milletimizle sergilediği dayanışma için özellikle teşekkür ediyorum. Sizlerin bu duruşu ülkelerimiz arasındaki güçlü bağları bir kez daha teyit etmiştir. Şunu açık ve net olarak ifade etmek isterim. Dini kavramları kullanarak genç nesilleri ifsad eden Onları robotlaştıran bu örgüt sadece bize değil, varlık gösterdiği tüm ülkelere karşı büyük bir tehdittir.